Sesi açmamış ya. Canoşkilerim, sesi açmamışım. Canoşkilerim, durun hele. Pardon mi? Ay. Ay, yeni kalktım. Ay. Anahtar düştü canoşkilerim. Nasıl alacağım? Ay saçlarım. Hadi yallah. Anam anam. Hop. Hoş geldiniz tekrardan. Ses yoktu az önce. Hoş beş yaptık. Ay. Güzel bir hava. Evet canoşkilerim. Evet. Şöyle arabaya da bir bakayım. Canoşkiler.
Taksiyi bekliyorum aşkolar. Taksi gelsin. Evet, araba var, süren yok. Bir gün buna bineceğim. Oğluşumun arabası canoşkiler. Buraya park etti giderken. Taksi bekliyorum aşkolar. Ha, yönünü çevireyim artık. Taksi bekliyorum canlarım. Hadi şu çöpü dağıtalım. Taksiciye ayıp olmasın. Geldiniz mi? Ha, herkes gelmiş. Ay canoşkilerim. Ay. Durun hele, göremiyorum. Şey. Ne onun adı? Karanlık. Telefon göstermiyor kendini. Yazıları. Yok, taksi geldi zannettim. Gidip ilaç yazdıracağım canoşkiler. Kendime, eşime. Günü gelmiş, Yağmurcum aradı. Eczanemiz. Ay. Ay. Hepiniz hoş geldiniz aşkolar. Dışarıya çıkmışken şöyle bir bakayım. Ay, şuraya oturayım. Hah, bebeğim gitti. Arabasını buraya koydu gitti. Yalan malan demeyin, Hatice gördü. Ay nefesim. Ay. Ay canoşkiler. Hasret kaldım. Bahar Gözlü şarkısını ondan çaldırıyorum canoşkiler. Ya. Ya. Getirdi buraya koydu. Anne dedi, park yeri olarak burayı şey yaptık. Daha güvenli. Burada kamera var ya canoşkiler. Ya. Hele şunu koyayım. Nerede kaldı? 5 dakika dedi bak. Ay 32. Doktor da kapanırsa. Hatırlıyorsunuz bir ara doktor yoktu. Canoşkilerim. Okuyamıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Şey yok. Görüntü yok ama biliyorum akış var. Canoşkiler açık böyle koyu bir yer olacak, dışarıda öyle oluyor. De hadi gel. Bak arayamayacağım daha bir daha. Çünkü şey burada ya canoşkiler. Hattım burada ya, 5 dakika dedi. Eğer bana bu kalleşliği yaparlarsa. Aman aman aman, Nazlı'ya bakın canoşkiler. Nazlı nasıl koşuyor. Ha, Nazlı'yla Garip. Yok, Garip değil öbürü. Nasıl şey yapıyor. Hele şu bana havlayana bak. Şşt, George. Hey. Bu sefer havlamıyor. Daha beni fark etmedi. Şşt, German Shepherd, how are you? How are you? O dikkatini köpeklere verdi. Bak, orada pitbull da var canoşkiler.
Ya. Şurayı gösterdim diye köy dediler. Yok yok, burası çok değerli bir arsa. Buraya ev yapılacak. Yukarıdaki arkadaşın damadı da böyle kedi köpek seviyor. Tavuk, horoz. Getiriyor oraya koyuyor. Bak saat geliyor. Eğer taksici gelmezse var ya canoşkiler. Bugün son gün ha ilaç yazdırmamın. Ay ay. Aa, böyle yapınca okunuyor canoşkiler. Gölgem geldi ya. Bir senim de mi burada? He, bir sen haftaya bir sınavım daha var. Evet, bir seni ilk gördüm şimdi. Canoşkilerim hepiniz hoş geldiniz. Semra bir senim inşallah kazanırsın aşkım. Canımsın. Tekrar hoş geldin. Evet Semra Keskin, Ferah Gülşen Gece, o amca kızı. Evet Nazlı George demiş. Hatice Doğan amca kızı maşallah bir senim cansın demiş. Evet Fidan Karakaya. Evet Semra Keskin. Ya bu adam nerede? Ay canışkiler dikkatim. Semra Keskin tez zamanda maskeni alırsın inşallah. Bir sen. Maskeni mi? Maskeyini. Mesleğini ha mesleğini. Ha işte <laughs> kir gezdi ben. <laughs> İnşallah hepimiz dua edelim canışkiler bir senime. Bir dua bir duadır canışkilerim. Vallahi ben her gün dua ediyorum bir senime. Aman diyorum canlı yayınlara gelme. Canlı yayın mayını yayın şey değil. Sen şeyine bak. Okuluna bak diyorum. Canuşkiler beni koruyor diyorum kötülerden. Aha çakmak almadın mı? Hmm. Şimdi sigaramı yaktı mı bana söndür diyemez. Arabada içeceğim. Öyle yapacağım. Çünkü bekledim gelmedi. Ha geldi. Yakmayayım. Geldi. <coughs> Geldi. Yavaş. Stop stop. Canlı yayındasınız. Hello de.
Merhabalar.
<laughs> Geliyorum.
Gel abla.
Evet. Ben böyle fırçalarım tekrar geri barışırız. Geçen gün arıyorum arıyorum. Oh my God. Evet.
Abla çirkin mi konuşuyor?
He, yok yok.
Güzel güzel konuş.
Hayır açtım. <laughs> Çünkü canlı yayın ya o yüzden.
Enişte ne yapıyor abla?
Enişte iyi.
İstanbul Restoran Altın sahilde mi, içeride mi?
Evet Can hoş geldin.
Doğrudur.
Evet prenses bindi.
Ana kapıya bırakayım.
Muratcan Market'in oraya bırak. Oradan iniversin görür hemen. Sol tarafa kalıyor.
Anlaşıldı. 405'e bırakacağız o zaman.
Şey olabilir mi?
Doğrudur.
Şu.
Tamam.
Yakayım.
Oradan da alması lazım.
Ha, teşekkürler. Ha, izin verdi vallahi yakayım.
Rica ederim abla.
Yakayım, ben severim arabada içmeyi.
70-36 ben buradan sanayiye yürüyerek geçiyorum. 70-31'de herkesin çalışma belgesi çıktı arkadaşlar. 70-31'de herkesin çalışma belgesi çıktı.
Çünkü arkadaşlarımızı uyarmamız lazım. Canlı yayın bu.
Anlaşıldı.
Birisi hakkında konuşurlar, bir şey olur değil mi canoşkilerim?
Anlaşıldı.
Ondan sonra hadi canlı yayını sil.
Beklersen 5 dakikaya alırım seni.
Bu video değil yani, dur atmayayım.
Otogara doğru yürüyorum şu anda.
Ses, görüntü her şey güzel mi canoşkilerim?
Tamam, şimdi müşteriyi içeri aldım.
Donma monma var mı?
Anlaşıldı.
Aynur Gece hele yaz, en son sensin.
Aydın Sokak abinin belgeleri.
Her şey güzel mi?
O da yarın teslim ettiği zaman yarın öğleden sonra alırız.
Ses güzel mi? Evet Halimem, ay çok şükür ne güzel.
Anlaşıldı.
Figen, ay Figen nereden çıktı ya? Tulin. Beni izliyorsan ben sağlık ocağına gidiyorum aşko. Sen de zaten o taraftasın.
Aydın abi Yakamoz tarafı var mı?
Bir tane arkamız var. Beni şeye çağırdı, 5 çayına. Sen de gel Tulin, beraber gidelim.
Abi orada bir tane çiğ köfteci var ya, çiğ köfteci. O çiğ köftecinin tam karşısı abi.
Telefonu aldın mı? Ararım da seni Tulin.
O şeyden 405'ten aşağı sallanıversin, hemen görecek zaten.
Eğer buradaysan sağlık ocağına gel Tulin. Şimdi sağlık ocağına gidiyor. Belediyenin yanındaki sağlık ocağı. Senin evinin oradaki taş kıranların.
Postane sokağı değil mi abi ya? Postane sokağından aşağı geliyor. Sağdan ikinci otogara geçiyor değil mi?
Canoşkilerim okuyamıyorum.
405'ten daha yakın, 405'ten daha yakın Muratcan'ın oradan.
Titriyor.
20 metre yürümeyecek.
Evet şöyle bir de görüntüleri göstereyim dedim.
Doğrudur. Postane sokağı çok da girdiğin zaman geri dönüyorsun.
Hastane yolu canoşkiler.
Muratcan'ın oradan bırakınca ana sokaktan girince tam karşısına geliyor zaten.
Şöyle. Bu yol bizim eve giden yol canoşkiler. Burası da Akbük yoluna gidiyor. İşler nasıl, güzel mi?
Durgun abla ya, böyle şey yok yani pek. Bir şey tatilciler gelmeden olmaz abla ya.
Yeni yeni aç.
Önce.
Yeni yeni şey olacak.
Ha, hayırlısı abla ya.
Neyse araba durdu canoşkiler. Lambalar. Oğlan arabayı getirdi koydu. Ama neyse siz para kazanın. Kullanmayın değil mi? <laughs>
Sen bilirsin abla, ne diyeyim.
Yok. Kullanmayın. Canoşkiler bir başlarsam şimdi abi burada da söylemeyeyim. Yani her yere onunla giderim. Dibimdeki şoka bile onunla giderim. Öyle bir manyağım ben. Ondan sonra şimdi 100 kiloyum. Ha, oldum size 300 kilo. O hareketi de yapamam artık. Onun için ha. Ha ama böyle piknik mikniğe giderken olur. O zaman kullanırım. Siz de görürsünüz. Şimdi diyecekler ay araba kullanamıyor. Yok yok. Benim kadar güzel araba kullanan hiç kimse yok. Ama şu anda gerek duymuyorum.
Ben de geliyorum Halime, uçak bileti alayım mı? Al aşkım gel. Gel uçalım beraber. <laughs> Ay saçım. Dur. Ha, sen o taraf açık olsun, bu tarafa.
Tamam.
Ha, şey rüzgar oluyor ya. Evet can aşklarım. Ha bir de görebilsem. Ay Güneş de burada, şu an İzmir'deyim. Öyle mi Güneş? Çocuklarla mı gittin? Gelince görüşürüz Güneş. Tamam mı aşkım? Nasip olmadı Güneş'le görüşmek. Gece yayın yapınca gündüz uyuyorum canoşkiler. Tulin'e de söz veriyorum habire, bir uyanıyorum. Ondan sonra unutuyorum, bir bakayım gece canlı yayındayım. Canlı yayında aklıma geliyor. Aynen ben Tulin'i arayacaktım ya diye. Tulin hele buradaysan gel gel. Ha şurayı göstereyim canoşkiler. Açık Didim'i de gezdireyim size. Şöyle gürültü olmuyorsa camı açayım, camdan göstereyim. Şöyle ha. Evet. Evet. Bir de kamerayı unutmazsan. Ha şöyle. Ha. Aa, tam yönünü çeviriyorum şey. Hı. 20 dakikam kaldı. İnşallah doktor bey yerindedir. Evet burası garaj canoşkiler. Hastaneye geçtik. Şura hastane. Şurası garaj. Didim garajı. Bu da cami. Abi evim de orada var canoşkiler. Caminin orada. Cami görüyorsunuz ya, garaja yakın. Evet. Gizem bir gün Didim'e gelirse, taşınırsa burada oturacak. Tam garaj, hastane, okul hepsi var burada. Evet burada. Sokağını gösteriyorum hemen. Aha, takmaya da demiştim. Aha bakın orada. Bu sokak. Evet. Belediye de aha şurada. Parkı, spor salonu, park, hareket şeyi. Evet. Konumu harika, süper.
Okulların kapanmasına bir hafta kala atlıyorum yani. Geçen sene öyle yaptılar.
Neyse ismimi verme dedi. Bir tane YouTube'da yorumcum. O da burada oturuyor. Yani bu civarda oturuyor. Ha. İsmimi verme dedi. Şu anda burada değil. O da Didimli. Takipçim canoşkilerim. Yorumlara yazıyor. Belki ileride açıklarız.
Maşallah kaç kere durduk? Bir, iki, üç kere durduk.
Işık var abla.
Ha, mecbur.
Bir tane daha ışık geçeceğiz mecburen.
İşte ben o yüzden arabayı sevmiyorum. Çıldırıyorum.
Bir de trafik çok kalabalık abla bugün ya.
Aha. Hele İzmir'de hiç süremem.
Mahvettiler ortalığı.
Abo. Bir ara öyle yaptım canoşkiler.
İzmir daha kalabalık.
İzmir'de böyle adamlar hep üstüne süresim geldi. Ben sinirliyim. Ben sabırsızım. O yüzden trafikte hep kavga ederim. Trafik benim tek elimde gibi hissederim. Yani o konuda bencilim yani. Sabırsızım. İzmir'de açık gidiyordur, açık gidiyordur. Abo bura yine iyi. Evet, böyle Ziraat Bankası. Evin konumu canoşkiler, belediye. Her şey ayak altında böyle. Hı. Aha, sağlık ocağına da geldik. Evet, Akbük yolu. Tülin bilir buraları. Evet, hemen maneyi verelim. Ha, burada burada. Nereye gittin ha? Öbür taraftan mı gireyim?
Aa, mecburen oradan geçeceğiz abla.
Öyle mi?
Orada duramam çünkü yol çok kalabalık.
Ha. İyi, yürümeyeyim de.
Yürümeyeceksin abla oradan.
Ha, tamam.
Oradan o kadar yürüdüğün kadar yürüyeceksin abla.
<laughs>
Araba içeri girse içeriye bile girerceksin evvelallah.
Yürü.
Ama girmiyor maalesef.
<laughs> Yok, doktorun kapısına kadar götür beni. Yürümeye korkuyorum.
Keşke girse de götürebilsem abla.
Ha, ne kadar? 183. Ha. Yakın mesafeydi ya. Ay, iyi, buradan da giriş oluyor.
Var var abla, şurası daha yakın baksana.
Sen 100 ver.
70-31.
Abla 180 200 verdin sen bana zaten.
Ya ben sana niye 100 verdim ki? Ya tamam, sen ver 100'ü.
183 yapıyor abla. 183.
Tamam, ben sana ne verdim?
200 verdin abla.
Ha, iki tane yüzlük mü verdim?
İki tane yüzlük verdin, evet.
Ha, tamam, ben 300 verdim zannettim.
Evet. Tamam. Al abla şöyle 20 liranı.
Ha, yok, kalsın canım.
Tamam ablam, hadi geçmiş olsun.
Ben 300 verdim zannettim.
Yok yok abla.
Şu Türk parasını bir çözemedim ha.
200 verdin abla. <laughs>
Vallahi sürekli pound yapıyoruz ya. Parayı çözemedim.
Evet evet. Hadi görüşürüz abla.
Görüşürüz. Sonra yine arayacağım. Eve gideceğiz. Heh. Ay canışkilerim, ha geldim. Ha, yeni hastanemiz. Kadın doğum yaptı yeni. Ha, oraya da çocuk şey yaptılar. Hemen ben şey yapayım. İnternet güzel mi? Güzel. Ay çok güzel. O gün niye hiç perdecide niye hiç olmadı canoşkiler? Perdeleri verdim aşkolar. Perdeler yapılıyor. O motorluyla bir de o oturduğum eve kılçıklı var ya canoşkiler. Bir kılçıklıyı tamam, o bir cam zaten yatak odası. Onu zaten beğendim. İlk gördüm, aşık oldum o perdeye. Güzel yani. Keten harika. Öbürü de şey, öbür eve motorlu olan canoşkiler. Evet. Heh. Geldim. Ay, şey, sesi alayım canoşkiler.
Aile doktorum buradaymış. Onu gördüm. Eh gideyim. Sıra yoktur. Olsa da o beni alır. Geçen geldiğimde o yoktu. O tatildeydi. Ay, oturayım. Ay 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 ay. Ay kimlik. Kimliği ayarlı. Canoşkiler. Kimlik. Benimki var. Aşkonun kimliği nerede? İkimize de alacağım ya. Hı. Tilin geldi mi canoşkiler? Ha, hepinizi görüyorum ama burada okumayayım. Gürültü olmasın. Ay. Çırpı şimdi diyecek bunlar gece, gündüz, çarşıda, pazarda hep yan yanalar. <laughs> Bunların işi gücü yok mu? Çırpı hepsi akrabam akrabam. İyi? Senin böyle geniş çevren var mı? İyi, hele söyle. Ay. Ay ismimi takip edeyim. Canoşkiler. Lütfen çağrılmadan içeri girmeyin, tamam. Ay inanmıyorum canoşkiler. İlaç burada ya, WhatsApp'a girebilir miyim ben burada? Yağmur bana atmıştı, WhatsApp'ta burada. Ne yapacağız? Buradan WhatsApp'a girsem yayın gider mi canoşkiler? Hı? Bakayım mı bir deneyeyim mi aşkolar? Çünkü ilacı doktora göstereceğim. Uçarsa bir daha açacağım. Haberiniz olsun. Tamam canoşkiler? WhatsApp'a giriyorum. Ay yok. Ay diyor ya, yayını dur hele doktor oradan bilgisayardan görür görür. TC'den girdi mi hangi ilaç olduğunu görür. Ay ben nasıl konuşuyorum? Kapı açık, ne kadar ayıp. Ne kadar ayıp, kapı açık. Ay Kuzeyim. Kuzey hoş geldin aşkım. Ay, ay ne oldu? Dur. Allah Allah. Hah. Dün canlı yayınımı izledim. Kuzey'e hoş geldin dememişim ben. İşte. Hifalle kelebek akıl bırakmamış bende. Canoşkim hoş geldin Kuzey'im, nasılsın? İyisin. Sana da geçmiş olsun aşkım. Sesim geliyor mu Canoşkiler? Mırıldanarak mıy mıy konuşuyorum da. Ha, hoş bulduk hemşerim, sesim geliyor demek ki. Canımsınız, ben susayım. Resmi daire. <laughs> Okuyorum ama sizleri. Ah, Gülbahar geldi.
Gülbahar'cığım hoş geldin. Kapı açıldı, susayım. Ben sizi okuyorum canoşkiler. Ablacığım beni sabitler misin? Hele bir rahat dur ya. Ne olacak yani seni oraya sabitleyince? Biz size sağlıklı güzel yaşam dileriz. İzzet'i engellemeyin canoşkiler. Selamla, sabahla, iyi niyetle geleni engellemeyin. İnsan kalbini kırmaya giriyor. Öyle yapmayalım. Hakaret etti mi uçurun gitsin zaten. Aşkımsın amca kızı demiş. Sağ ol Hatice. Kalbiye Şenoğlu, Gülbahar'cığım hoş geldin canım demiş. Abla ne yapıyorsun beni oku. Okudum. Ekrem'i de engellemeyin canoşkiler. Kalsın. Bazı yaşları küçük oluyor. Çoluk çocuk kalplerini kırmayalım. Fenerbahçe ne zaman? Ne dedi bu salak? Engelleyin gitsin. İşte kuduruyorlar. Kesin bunu bızın yaptırıyor. Bızın var ya, Kuzey bızın bızın, Hatice bızın. Bızın iyi niyetle geliyor, sonra nefretini kusuyor bızın. Soyadına yakışsana sen. Soyadı da İmamoğlu. Ah, merhaba. Ben orayı görmedim de ondan çağrılmadan gelmek istemedim de. Merhaba Uğur Bey, nasılsınız? Ay Yücel Bey. <laughs> Ben de iyiyim. Yücel Bey WhatsApp'ı şu an görüntülemiyorum, görüntüleyemiyorum da TC'den girince ilaçlar çıkar mı?
Bakalım. Yok, biten ilaçları buradan çıkmaz.
Öyle mi?
Nasıl yapacağız? Eczaneden?
Eczaneden gönderdiler bana da şey yapalım. O zaman ben canoşkilerim öpüyorum sizleri, tamam. Görüşürüz. Bir daha açıyorum. Tamam.